Herkesin aklında farklı bir ben. Aslında herkesin aklında farklı bir sen de varsın. Bilmem. Annemin, babamın, ailemin, arkadaşlarımın aklında farklı bir insanım. Herkesin. Bana gelen hastalar, tanıştığım insanlar. Hepsi benim hakkımda farklı düşünüyor. Bazılarına göre çok iyiyim, bazılarına göre çok kötü. Bazılarına göre çok gıcık birisiyim. Bazılarına göre çok içten birisiyim. Nereye varıyoruz buradan? Aslında herkese göre olmadığımla alakalı. Ya da senin de herkese göre olmadığınla alakalı bir sonuca varıyoruz. Herkese göreysen orada bir sorun vardır herhalde. Çünkü herkes aynı bakmıyor bu hayata. Ben de öyle bakmıyorum. Kimseye önyargılı davranmak istemiyorum aslında. Ama galiba bu ülke beni biraz önyargılı yaptı. Emin de değilim. Önyargılı davranmıyorum ama ilk başta insana bakınca, yeni tanıştığım bir insanda ya da görünce, yaptığı, ortaya koyduğu bir projeye bakınca, konuşmasına, esprisine bir yargı oluşuyor kafamda. İster istemez. Belki senin de oluşuyordur, bilmiyorum. Bu sanırım biraz koruma içgüdüsüyle alakalı. Belki kendini, belki sevdiklerini, belki hayatını bilmiyorum. İnsanlar biraz, biraz değil çokça garip. Hayatım boyunca belki yüzlerce, belki binlerce, belki on binlerce insanla tanışacaksın. Ya da on binlerce insan seni tanıyacak. Aslında bu biraz garip oluyor işte. Podcast'te başlamamın nedeni diye başlayan çok fazla cümle kurduğumun farkındayım öncelerinde. Ama yirmi bin kişinin beni takip edebileceğini, buraya kadar gelebileceğimi, binlerce kişinin benim podcastlerimi dinleyeceğini düşünmemiştim hiçbir zaman. Gerçekten ilginç gelmişti bana. Çünkü podcast'te başlamamın nedeni aslında kendimi daha iyi ifade edebilmek. Beni takip ediyordun ya da beni bir yerde gördün, fotoğrafımı, paylaştığım bir videoyu. Sonrasında belki profilimden gördün, belki storylerimden gördün, belki birebir konuştuk. Sonra podcast'ime geldin, beni dinlemeye başladın. Aklında ufaktan bir şeyler oluşmaya başladı benimle alakalı. Belki çok yakınım seninle, belki aynı düşünüyoruz. Belki çok uzağız ama yine de dinlemek istiyorsun. Yine de farklı olmamak için çabalıyorum. Hani farklı kendim gibi olmak için çabalıyorum gerçekten. Hani aklıma çok süslü cümleler geliyor. Neden çok fazla zorlayayım ki? Neden senin kafanda benim hakkımda oluşması için, farklı bir şeyler oluşması için zorlayayım ki kendimi? Ben arkadaş ortamında çok herkes gibi çok samimiyim. Çok şakalar yaparız, eğleniriz, güleriz. Çok derinlere ineriz, çok yukarılara çıkarız. Böyleyiz ve aslında beni dinleyen her insana bunu vermek istiyorum. Çünkü ben buyum. Ben arkadaş ortamında da böyleyim. Böyle konuşuyorum. Çok fazla şaka yapıyorum bu arada normal hayatımda. Gereksiz, çok fazla sarkastik şakalar yapıyorum. Bazen eziyorum, bazen eziliyorum. Ama bu aramızdaki şakalar hiç kimse birbirinden alınmıyor. Yalnız hissedebilirsin kendini. Kimse seni anlamıyormuş gibi hissedebilirsin. Ailen olabilir, arkadaşların olabilir. Belki bir ilişkin vardı, ondan ayrılmış olabilirsin. Ya da ayrılmak üzere olabilirsin. Seni kimse anlamıyormuş gibi hissedebilirsin, bunun farkındayım. Ben de bir dönem yaşadım. Ama bu şey değil. Hani ben de yaşadım bak. Seni anlıyorum değil de. Hani hissediyorum ya. Çok empatik bir insanım sanırım. İnsanlar gerçekten ağlayınca çok ağlıyorum. İnsanlar gülünce çok gülüyorum. Evet, insanlarla bağım kuvvetli biraz.
O yüzden çok fazla dedim ya, hani insanları ilk başta süzüyorum çünkü bu benim güvenli alanım. Birileri gelir ve yıkar diye çok fazla kendimi koruyorum tabii ki de. Bir sıkıntı yaratırlar belki. Belki dokunulmayacak noktalara dokunurlar. Bahsedilmeyecek noktalardan bahsederler diye vesaire. İlk başta hani arkadaşım olup olmayacağını, sonrasında gerçekten içimi sana açıp açmayacağıma dair hani kendimle bir konuşuyorum zaten. Hani diyorum ki evet, buna artık güvendik. Bu da bazı noktalarda şey oluyor zaten. Ben şeyi hissediyorum. Genellikle kötü günlerimde oluyor. Arkadaşlarımda da öyleydi. Çok kötü gün, bir gün yaşıyorum ya da başkası arkadaşlarımızdan ya da tanıdığımız bir insan çok kötü bir gün yaşıyor ve o insan arkadaşlarımdan bir ins- birisi dönüp güzel bir yorum yapıyor ya da yardım etmeye çalışıyor ya da o cıvık insan bir anda ciddileşip yardım etmeye çalışıyor ya, evet orada, orada diyorum ki evet, bu insanla ben arkadaş olabilirim. Çünkü her hali var. Ciddileşince ciddileşebiliyor, gülünce gülebiliyor. Bu çok zor. Hani çünkü hani tabii ki de birçok insan böyledir de çok ciddi olan insanlar var. Bir anda çok cıvık olmaya başlayan insanlar var. Gereksiz şakalar, seni ezmeye yönelik vesaire. Bunlardan bahsetmiyorum. Bir bölümümde aslında arkadaş edinmekle alakalı ya da arkadaş çevrenle alakalı bir bölüm yapmak istiyorum. Arkadaş çevresi nasıl olmalı bana kalırsa, yani bana göre. Bu işin bencesi. İnsanların aklında her zaman farklı bir insan olarak kalacaksın. Her insan, öğretmenin hakkında, aklında başka bir insan olarak kalacaksın. Senin hakkında farklı düşünecek. Annen baban birbirinden farklı olacak aslında. Hani ikisi evet ebeveynlerin, ikisi de partner ama ikisi de senin hakkında çok farklı düşünecek muhtemelen. Belki olumlu, belki olumsuz. Bunun bir, gerçekten bir önemi yok aslında. O yüzden gerçekten anlatmak istediğim şey şu. Her insanın aklına farklı bir insanım ya ben. Herkese göre de değilim ya. Onlara göre olmak istemiyorum zaten. Olmamaya çabalıyorum. Diyorum ki ben onun aklında, aklındaki insan değilim. Hiçbir zaman da olmadım zaten. Muhtemelen benden nefret eden insanlar da vardır. Ki çok, çok ılıman bir insanımdır. Yani hiç etliye sütlüye karışmam. Tanımadığım insanlara hiçbir şey lafta etmem. Karışmam hiçbir şeye. Ama muhtemelen benden nefret eden insanlar beni görünce bu da ne, ne ya falan diyen <laughs> insanlar da olmuştur muhtemelen. İşte geleceğimiz noktada şu, umursama ya. Gerçekten. Bunu deyince <laughs> nasıl düzelecek hayatım bilmiyorum. Ama ben umursamıyorum. Ama buraya gelene kadar umursadım gerçekten. Kendimi sevdirmek için uğraştım galiba bir dönem. Belki ergenliğimin son döneminde uğraşmıştım diye düşünüyorum. Öyle hatıralar var aklımda biraz. Hani insanlara kendimi sevdireyim. Çünkü ben hani sevgiye muhtaç bir <laughs> insanım sanki. Hani kendimi sevdireyim, evet farklı bir şey yapayım. Zaten normalde de farklı bir şeyler yapıyorum da bunu göz önüne sokmak zorunda değilim. Yani göz önüne sunmak zorunda değilim aslında. Ama öyleydi.
İnsanlara biraz daha hani nasıl desem hani farklı yanlarımı göstererek "Aa, Suat da bunu yapıyormuş biliyor musun" diye böyle <laughs> etrafta biraz farklı olmak, farklı hissedilmek güzeldi. Öyle hissediyordum. Bu yaşıma geldim ve düşünüyorum. Çok farklı şeyler yaptım. Çok farklı hobilerim de vardı. Hala var. Ama bazılarını hiç devam ettirmiyorum. Hani yan flüt çalıyordum mesela. Biliyorum yan flüt çalmasını biraz. Çalmıyorum. Gitarlarım var. Elektronik gitar çalmıyorum bir süredir. Daha farklı hobilere yöneldim. Hayat akışı seni farklı yerlere getirebiliyor. Bir dönem müzik yapmak istiyordum demek. Arkadaşlarımla müzik yapıyorduk. Yapmaya çabalıyorduk vesaire. Bu lisede de böyleydi. Üniversitede de böyleydi bir dönem. Sonrasında bıraktım ve hayatımın ve hobilerimin farklı bir aşamasına geldiğimi düşünüyorum. Şu an biraz daha çekim yapmak hoşuma gidiyor. Ya da kendi fikirlerimi karşıya yansıtmak, karşıdaki insana farkındalık yaratmaya çabalamak güzel geliyor. Ortak akıl da güzel geliyor bana. Çünkü benim paylaştığım herhangi bir şey ya da burada söylediğim herhangi bir şey sıfırdan söylenmiş bir şey değil zaten, bunu hepimiz de biliyoruz. Ama ortak akıl ya bu. Bir de samimi hissetmekle alakalı. Ben burada otururken sanki o yirmi bin kişinin karşısında oturuyormuş ya da içlerinde oturuyormuş ve onlarla sohbet ediyormuş gibi hissediyorum. Bu biraz şey değil, <laughs> ailem falan hani şey var ya, hani gerçekten milyonlarca takipçiye ulaşmış ve gerçekten yalandan samimiyetsiz bir şekilde işte ailemsiniz, siz benim arkadaşlarımsınız, dostumsunuz vesaire diyen insanlar gibi değil. Hepinizle arkadaş olamam. Tabii ki de yirmi bin kişi hayatım boyunca bu kadar kişiye ulaşamadım. Bu kadar kişi de tanımamışımdır hayatım boyunca. Tanıyamam da muhtemelen. İstesem de tanıyamam. Hastanede çalışırken ya da klinikte çalışırken çok fazla hasta geliyordu. Ama yüzlerinin birçoğunu hatırlamıyorum. Sadece ağızlarını hatırlıyorum. Hani ağızlarından tanırım insanları. Ha işte bu diş numarasında işte şey vardı, çürüğü vardı. Ha bu dişi yoktu. Ha şurada implantı vardı vesaire diye tanıyabiliyorum insanları ama yüzleri yok. Kafamda gerçekten biraz mesleki deformasyon sanırım. Onların aklında da farklı bir insanım vardı. Gerçekten her hastamın aklında farklı bir insanım, farklı bir hekimim. İşte bir yerde herkese mutlu edemeyeceğini kabul etmek zorundasın. Gerçekten herkesi mutlu edemeyeceksin. Bir şekilde ön plana çıkmak istiyorsan eğer, ki istemiyor da olabilirsin. Bir akademisyen mi olmak istiyorsun, bir sanatçı mı olmak istiyorsun? Herhangi bir şekilde bir yerde ön plana, insanların karşısına çıkmak istiyorsan fark etmen gereken herkesi mutlu edemeyeceksin. Herkes senin mizah anlayışını anlamayacak. Herkes senin mizacına sahip değil. Herkes senin ses tonunu sevmeyecek. Birileri senin tişörtüne takacak, birileri senin küpene takacak, birileri senin gözlüğüne takacak. Bir şekilde insanlara önyargılı davranacak. O yüzden takmayacaksın. Gerçekten takmayacaksın. Taktığın anda şey oluyor. Hani hayatında gerçekten sadece beş dakika, üç dakika konuştuğun, hatta bazen konuşmadığın insanların gözünde iyi olmaya çabalıyorsun ya. Hiç gerek yok. Gerçekten. Bazılarının psikolojisi bunu anlamıyor.
Ya da gerçekten yaşadığı şeylerde hayır abi bu böyle değil ya vesaire diyebilirsin ama bu böyle. Gerçekten bazen hiç tanışmayacağın insanların senin hakkında neler düşündüğünü çok fazla düşünüyorsun. Kafana takıyorsun. Takmayacaksın. Umurunda bile değil. Kaç yaşıma geldim hala arkadaşlarımla konuşurken arkadaşlarım birisi abi biraz sesinizi kısın. Etrafa bakıyorum ve rahatsız mı ediyorum insanları? Etmiyorum. O zaman gerek yok gerçekten. Yani insanları rahatsız etmediğim sürece, gerçekten insanları taciz etmediğin sürece herhangi bir sorun yok. İstediğin gibi konuşabilirsin. İstediğin gibi rahat bir şekilde davranabilirsin. Herkesin ahlakı ve herkesin etik anlayışları birbirinden çok farklı. Tabii bahsettiğim şey etik dışı değil ya da ahlak dışı bir şeyler değil. Ama bazen çok fazla içine kapanıyorsun ya. Ben öyleydim. Sen öyle misin bilmiyorum. Belki çok dışa dönük bir insansındır ama ben içe dönük bir insan olduğumu düşünüyorum. Çoğunlukla. Yani o yüzden storylerimde veya postlarımda çok fazla yüzümü göstermiyorum. Çünkü bu da şeyden kaynaklı aslında. Kendimi beğen, beğenip beğenmemekle alakalı bir şey değil. Vermek istediğim mesajda yüzüm bir saniye gözükse bile yeterli. Ben beş dakika boyunca yüzümü göstersem o mesajı konuşmadığım sürece veremeyeceğim ya. O yüzden gerek yok genel olarak. Ama son dönemde sanırım yüzümü paylaşıyorum diye düşünüyorum. Alışacağım. Alışacağımı düşünüyorum. Storyleri de azaltıyorum. Onları da çok fazla atmaya çalışacağımı düşünüyorum her neyse. Podcast'in sonuna doğru gelirken söylemek istediğim, vermek istediğim mesajı zaten ilk dakikalarda verdiğimi düşünüyorum. Herkesin aklında farklısın. Kendi aklında da farklısın. Sen kendini daha iyi bildiğini düşünüyorsun. Ama bazen fark ediyorsun kendini aslında çok iyi tanımıyorsun. Hayat bu. Bu bir süreç. Her yaşında, her yılında, her yaşadığın tecrübede farklı düşüneceksin. Beyninden, vücudundan bir şeyler eklenecek, bir şeyler eksilecek. Karakterin de değişecek. Hayata bakış açın inanılmaz, yani tam tersine dönecek bazen. İnsanları gerçekten çok fazla takmamanı içtenlikle istiyorum. Ben taktım. Belki sen de takıyorsundur muhtemelen işte. Takmıyorsan ne mutlu. Gerçekten çok çok sevinirim buna. Ama eğer takıyorsan daha az takmanı isterim. Gerçekten daha az takmanı isterim. İnsanları mutlu edemezsin. Bu konuda son söylemek istediğim gerçekten şey bu. İstesen de, çok uğraşsan da insanları mutlu edemezsin. O yüzden önce kendini mutlu edeceksin. Diyeceksin ki evet, ben istesem de herkesin kafasında farklı bir karakter olarak kalacağım. İnsanlar sadece bir tek olaydan beni yargılayacak ve beni yanlış anlayacaklar. O yüzden yanlış anlaşılmaktan da inanılmaz fazla korkmayacaksın. Ben korkuyorum arada. Ama azaltmaya çalışıyorum gerçekten. Çünkü hayatın tadı bu değil ya. Hayat gerçekten bu değil. Birileri gelip bir şeyleri senin hayatında hiçbir şey bilmeden seni sorguluyor ya. Ve hayat bu değil işte. Hayat ona takılabilecek, orada küçük dertlere takılabilecek bir şey değil hayat. Daha farklı şeyler konuşalım. Daha farklı şeyler öğrenelim. Daha farklı şeylere gülelim, ağlayalım, şaşıralım. Seni yargılayan insanları da hayatından çıkarmaya çalışacaksın. Seni aşağı çekmeye çalışan insanları da hayatından çıkaracaksın. Ve senin hayatında herhangi bir katkısı olmayan <laughs> insanları da çok fazla dinlemeyeceksin. Katkı da tabii herkese göre değişir. Ve son söylemek istediğim, sen bir bireysin, sen bir insansın. Sen istediğini gerçekten her istediğini yapabilirsin. Kuru bir motivasyon değil.
Gerçekten. Örnekleri var. Her zaman örnekler olacak. O yüzden örneklerden bahsetmek istemiyorum. Başarı öykülerinden bahsetmek istemiyorum. Ben feyz almanı istemiyorum kimseden. Ben sen olmanı istiyorum. Aynı zamanda ben kendim olmayı istiyorum. O yüzden başkalarına bakıp da bu böyle yapıyormuş, ben de yapmalıyım. Bak bu bana benziyor, ben bu taraftan ilerlemeyeyim demiyorum. Çünkü ben o değilim. O da ben değil. Hepimiz farklıyız ve öyle de olacağız. Kendine iyi bak. Görüşürüz.